Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünden itibaren vlog çekmeye başlayacağım. Umarım beğenirsiniz paylaşımlarımı. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kahvaltı hazırlayacağım. Kızım uyuduğu için uyanmasını bekledim. O yüzden bu saate kaldım. Hadi başlayalım. Bu da meyve suyunun bitmiş hali yaptım. İçerisinde mandalina, armut, şeftali, üzüm. Hmm, bir şey daha vardı. Kahvaltımı hazırladım. Şöyle balkon sefası yapacağız inşallah. Buyurun çayınızı alın, siz de gelin. Bize şimdilik afiyet olsun. Makineye kanepe örtülerimi attım. Dün çay dökülmüştü. Şimdi makinemi çalıştıracağım. Daha sonra balkonumu yıkamayı düşünüyorum. Oğlum uyursa tabii. Oğlum uyumazsa kesinlikle hiçbir şekilde iş yapamıyorum. Ya biri bakması gerekiyor ya da uyuması gerekiyor. Sesi de geliyor zaten içeriden. Şimdi makinemi çalıştıracağım. Daha sonra yapabilirsem iş yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kargo geldi bize. Kardeşim hediye olarak kızıma sticker almış. Şimdi onu açacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Ay, çok eğlenceli. Çok eğlenceli bir şey. Ay, ay.
Kızım çok heyecanlı. Şöyle göstereyim size. Şimdi açacağız inşallah. Dur anneciğim. Öykü Seren bekle şimdi.
Mama.
Çok heyecanlıyım.
Yırtılmış biraz kargonun. Şuradan açılıyor galiba.
Heyecanlıyım valla. Ay vallahi çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım.
Çok güzel duruyor. Kaliteli bir şey. Buna. Dur anneciğim, onu bir tane temizleyelim, iyice silelim, öyle içeri koyalım. Çekil annem. Scooter'ımız geldi arkadaşlar. İsmini belki yanlış söylüyorum. Kusura bakmayın, tam olarak bilmiyorum. Bunu kız kardeşim İstanbul'dan almış, yollamış. Kardeşim İstanbul'da görev yapıyor, orada sağlık çalışanı. Kızıma hediye olarak yollamış. Trendyol'dan almış. Belki merak edenleriniz vardır. Kızım çok sevdi. Bu bize yeter zaten.
Işıkları yanıyor gördünüz mü arkadaşlar?
Işıklıymış. Tekerlerinde ışık yanıyor arkadaşlar. Çok güzelmiş. Kardeşimin ellerine sağlık. Kızımı çok mutlu etti. Gel anneciğim. Gel. Nasıl sürüyorsun bakayım gel. Çocuklar içeride oyuncak dökmüşler. Gel anneciğim. Gerçekten çok güzelmiş ama kızım sürmesini bilmiyor, öğreteceğiz.
Biliyorum ben.
Şimdi oğluma dolaptan çıkardığım anne sütüyle mama yapacağım. Öncelikle sütümün buzunu çözdüm, çalkalıyorum. Bilmeyen arkadaşlarınız olursa diye video söylemek istedim. Daha sonra biberona ekliyorum. Ben içerisine iki adet de bebe bisküvi katacağım. Oğlum büyük olduğu için bisküvi katıyorum. Eğer çocuğunuz küçükse katmaya da bilirsiniz. Şeker falan katmıyorum. Sadece bebe bisküvi. Daha sonra bunu ılıtacağım. Daha sonra kaynamış su var cezvemin içerisinde. Soğumadı, hala sıcak. Onun içerisine biberonu böyle koyuyorum. Sütün ılımasını bekliyorum. Kesinlikle cezve içerisine süt katıp anne sütünü pişirmeyin. Piştiği zaman içerisindeki bütün gerekli olan bütün vitaminler gidiyor.
Geliyor. Hazır.
O yüzden kesinlikle böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Geldi heyecanına yandı burnuna.
Ben iki çocuğumda da bunu bu şekilde uyguladım. Zaten yapılışı böyle. Bunu da size belirtmek istedim.
Arkadaşlar.
Şu an bunu oğlum için yaptım. Dolapta böyle koyduğum sütüm vardı.
Buralara dediğimde değil mi? Değil mi anne?
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Akşam için pizza yapacağız. Canımız pizza çekti. Öncelikle hamurumu yoğuracağım. Hamurun içerisinde beş su bardağı un, dört yemek kaşığı zeytinyağı, yarım yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı da kuru maya attım. Şimdi bunu yoğuracağım, dinlenmeye bırakacağım. iki su bardağı kadar da ılık su katacağım. Oğlum ağladığı için hemen aceleyle yapıyorum. O yüzden tek tek katmadım. Hepsini bir kattım. Şöyle suyumu da ilave edeyim. Bugün hiçbir iş yapamadım maalesef. Oğlum diş çıkarıyor. O yüzden böyle oldu. Kızım da skuterıyla evin içinde dolaşıyor öyle.
Evet arkadaşlar. Anne.
Hamurumu yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakacağım. İç malzemelerinin birazını hazırlamıştım. Birazını da hazırlayacağım. Hamur mayalanana kadar olur zaten. Ondan sonra pizzamızı yapalım beraber. Bugün sadece balkonu yıkayabildim. Tuvaleti yıkayabildim. Bir de çamaşır yıkadım. Onu da zaten makine yıkıyor. Bulaşık yıkadım. Bu yani, başka bir şey yok. Evde küçük çocuğu olanlar beni daha iyi anlar diye düşünüyorum. Maalesef yapamıyorum arkadaşlar. Ağlıyor yani. Diş çıkarıyor çocuk, durmadan ağlıyor. Önemli olan da o zaten benim için. O yüzden işler duruyor yani. Yapacak bir şey yok. Zaten evim o kadar kirli değil, temizdi.
Şimdi hamurumu güzelce yoğurayım. Daha sonra dinlenmeye bırakacağım. Pizzayı mutlaka eğer bildiğiniz bir tarif varsa tabii bildiğiniz gibi yapın da. Ama böyle arayış içerisindeyseniz mutlaka bunu deneyin. Gerçekten hamuru falan çok güzel oluyor. Tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, kırkırtım geldi.
Kızım çok seviniyor. O yüzden sürekli aynı lafı söylüyor. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı. Hamuru ikiye böleceğim. İki tane pizza yapacağım. Evet arkadaşlar, ilk attığım hamur biraz pişti. Şimdi buna kışlık yaptığım kahvaltılık ezme vardı. Acılı da deriz biz. Ondan süreceğimin altına. Sos yapmıyorum. Ben bunu kullanıyorum. Gayet de güzel oluyor.